Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tekrar giriş yapmam gerekiyor. Video başladı mı? Başlamışım. O zaman ben video burada giriş yapayım da. Hepinize merhaba arkadaşlar. Gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft Java sürümünde bu arada bu kendi doku paketim diyemem aslında.
Spunky Default doku paketini değiştirerek yaptım. Kendi doku paketi diyebilirim. Ama bugün ilk şimdilik bunu kullanacağım. Hatta ben bunu değiştireyim. Gözümü alıyor bu arada. Bir, tamam, doğru. Şu neydi ya? Yok ya, ben bunun kılıçlarını sevmiyorum. Spunky Default. Bunların hepsi değiştirilmiş yani. Şeyler değil. Ben kendiminkini kullansam daha iyi. Yok daha neler. Ben bu videoyu çekme amacım çok pro olduğumu göstermek. Arkadaşlar acayip proyum. Bak şöyle adamı vuruyorum, adamı düşürüyorum. Oo, drag click yapıyorum. Adamı vurdum. Adam ölmedi. Üstüme atlama vakti geldi. Tamam bak, biliyordum onu yapacağını. Elimde hiçbir şey yoktu diye yapmadım yani. Hayır!
Pis klip. Hadi be.
Ben bunun ne zaman patlayıp patlayamayacağını bilmiyorum. Drag click, drag click. Drag click yine yapıyorum artık ya. Normalde yapmayı pek sevmem. Hadi oradan da kurtul, yok daha neler. Bakın bunu göstermek için de oradan da şuradan gelip oraya tutunabiliyorsam ne yani, pro demeyene de ne bileyim. Havada iki kere vurdum zaten, daha ne bekliyorsun? Ha, şu an kimse gelemez. Ben üstteyim. En üstte olmanız size tavsiyem. Çünkü bak birisi eğilerek gelebilir. Onu da kontrol etmeniz gerek. Bana da geldi sandım TNT. Hiç ayrılmayın en üstten. Aa!
Hayır!
Pis klip. Hadi be.
O neydi? What? Tamam, güzel. Birisi beni öldürmeye çalışıyor. Şu drag click var ya. Ah, olmasa ne yaparım ben. Bir zaten godbridge yapamıyorum ki. Hiç yapamazdım. Böyle hızlıca adamı şaşırtırlar böyle. Hayır! Hayır, son can, son can. Sol klikle drag click yapamıyorum ya. Bakın Barolix 16x yazıyor. Ben bunu kullanıyorum ya. Yok daha neler. Ama bakın ilk el bir sakinlik, rahatlılık. Sonra başlıyoruz biz ya. Bizim adettendir. Evet. O sırada yorumda ya diyenler. Yok artık daha neler abicim. O kadar hızlı ben de çıkmaya çalışıyorum ama ben çıkamıyorum. Bakın. Sü! Bakın taktiktir. Tactical formation. Ya ben drag click'le o kadar fazla blok koyamıyorum. Ben o kadar iyi drag click yapamıyorum. Zaten duyabiliyorsunuz. What? What the? Oraya atlayacaktım ama hiç sıkıntı yok şu an. Acayip kendimi pro gibi hissediyorum. Kasıldım, kasıldım, çok kasıldım. Yukarıda sarı var. Hadi.
Pis klip. Hadi be.
Hadi bak onu yapabilirim. Diğer üç kalp. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Çekirdek kavurmuş annem. En sevdiğim şey. Diyormuşum da annem harbiden çekirdek kavurmuş. En sevdiğim şeydir. Kavurmuş. Aa! Oo!
Ölmekten kıl payı kurtuldum. Allah davul etsin. Ulan sen ne bir git ya. Bye Dream. Kırmızı gitmedi mi? Benim yerden internet gitti. Oh shit! What the? Ben dünyanın en pro oyuncusuyum. Ah! Ben de prolarda varmış. Hadi be. Aa, bir hakkım daha var. İki hakkım daha var. Ben çok sanıyorum. Dünyanın en pro oyuncusuyum ha. Beni geçen yok ya. Dream'den daha iyi clutch attım lan az önce. Yapana helal olsun diyeceğim. Ne diyorum? Çok iyi oynadık. Bir yerden sonra da bitiyor. Şu sarı beni gıcık etti var ya. O sarıyla buluşmayalım ya şimdi. Görürsem bile o sarı. İsmi neymiş? XST ya bir yerinde dur. XST X. Ha, yeniden başlıyor. Okey. Hepiniz ne hepinize hep eliniz üçüncü de olsun. Bak vuracak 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 vuracak. Şu kadar ya, bu kadar. Üstü devri var. Yok artık, daha neler yani. Ben yapacağım kadar oynuyorum. Yani oynayabileceğim kadar iyi oynuyorum. Sağ olun. Olmayın. <laughs> Normalde bize nane yerler dedi derlerdi. Biz naneli sakızı yedik. Sakız. Anladınız.
Yine annem bastı dediğim gibi. Çekirdek kavurmuş. Anneme bakacağım diye öldüm lan, öldüm.
Hayat böyledir. Hep anneye bakacaksın.
What? Pro oyuncusu dedim. 2 dakika sonra düştü. Bu nasıl iş? Bakayım üstte blok yok. Bak bir. Haha. En üstte benim. En üstteyim şu an. Kardeş ona da zaten tutunamazdım. Aha vuramadı. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, video like attıysanız görüşürüz ve bye bye. Sü. Cristiano Ronaldo bir gol. Sü.